Evet, pil tepkimeleri ile ilgili bir soru. Pil tepkimeleri ile ilgili hangisi doğrudur? Bakıyorsun X, Y, Z'ye. Her üçü de yükseltgenme verilmiş. Yalnızca Z'nin yükseltgenme potansiyeli eksi. Birinciye baktım. X ve Y'nin pil potansiyeli 1 volttur demişim. X ve Y'ye bakarsan eğer her ikisi de yükseltgenme ama Y'ninki 1,4. O zaman X'i ters çevirmem lazım. X'i ters çevirirsem o zaman onunki eksi 0,4 olur. Yani 1,4 ile eksi 0,4'ü toplarsam 1 volt olur. Bir doğru geldi. ZX pilinde demişim. Z ile X'e bakarsam Z'nin yükseltgenmesi eksi iken X'in yükseltgenmesi artı. Yani X anot olur burada. Z ise katot olur. Çünkü ters çeviririm bunu. O zaman ikincisi yanlış geldi. YZ pilinde demişim. YZ piline bak şu ikisi. Z'nin yine yükseltgenmesi eksi. Y'ninki artı. O zaman Y anot olur. O da Y anot demişim burada. O yüzden cevabım 1-3 olur.